Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber hücre konusunu işleyeceğiz. Hücreye bir giriş yapacağız ve hemen çekirdeğin konu anlatımını gerçekleştireceğim. Bir bütün halinde ilerlemeyeceğim arkadaşlar. Ben size en başında da söylemiştim. Parça parça ilerlemek benim yani sevdiğim bir şey. Yani birden her şeyi yüklemek bana mantıklı gelmiyor. Yani yavaş yavaş, yani bir futbolcu, bir basketbolcu, bir voleybolcu da antrenman yaparken bile yavaş yavaş ne yapılır arkadaşlar? Her geçen gün biraz daha antrenmanın dozu artar. Birden %100'ü verilir. O yüzden ben mesela bir organel anlatırken size 3 parçaya böldüm. Belki size çok saçma, belki size çok yoğun gelecek ama inanın bana parça parça vermek, size parça parça bir şeylere alıştırmak daha mantıklı olacaktır. O yüzden bugünkü hücre konusunda sadece bir hücreyi anlatacağım. Prokaryot, ökaryot kısmını. Hemen arkasından çekirdeği anlatacağım. Daha sonraki günlerde de sitoplazma, organel, organel ve organel şeklinde gideceğiz. Zaten ben günde ortalama 2 video paylaşmayı düşünüyorum. Eğer 9. sınıf arkadaşlar varsa onlar için bir problem yok. Ama mezun ya da YKS'ye hazırlanan 12. sınıf arkadaşlar için arkadaşlar günde 2 video izlemek, yani birden yükleme yapmak istiyorlarsa da yapabilirler. Hiç problem yok. Dedikten sonra hemen ne yapıyoruz? Konu anlatımına başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu gördüğünüz bir hücre arkadaşlar, çizmeye çalıştığım hücre şekli. Şimdi diyor ki hücrenin tanımına biz bakacak olursak canlının en küçük yapısal ve en küçük işlevsel birimine biz hücre adını veriyoruz. Tekrar ediyorum. Canlının en küçük ya da yapısal olarak en işlevsel, en küçük birimine biz arkadaşlar hücre adını veriyoruz. Ve 1665 yılında Robert Hooke bazı araştırmalar yapıyor. Şişe mantarıdır, şudur budur ve hücreyi buluyor arkadaşlar. Hücrenin teorisi var. Bir teori yapılmış hücreye dair. Bu teoriye de biz bakacak olursak şayet teoride diyor ki hücre bütün canlılar bir ya da birden çok hücreden oluşur. Yani bir kere benim canlı kavramını sevgili arkadaşlar, canlı kavramını kullanabilmem için bir kere o şeyin hücreye sahip olması gerekiyor. Tekrar ediyorum, canlı kavramını kullanabilmem için onun hücreye sahip olması gerekiyor. Yani velhasılı kelam canlılık eşittir nedir arkadaşlar? Hücredir. Ha, bu hücre bir tane olur. Bu hücre birden fazla olur. Bu beni ilgilendirmiyor. Bir adet hücrenin bulunması da onu canlı kılar. Birden fazla çeşit hücrenin bulunması da yine onu canlı kılacaktır. Hücreler kalıtım materyali olan DNA ve RNA'yı taşır, doğru. Nesilden nesile aktarılmaları için bir DNA'sı ve RNA'sı bulunur ki bunların genel adını biz nükleik asitler yani yönetici moleküller diyoruz arkadaşlar.
Bir hücre kendinden önceki bir hücrenin bölünmesiyle olur. Bakın ister mayoz bölünsün, ister mitoz bölünsün beni ilgilendirmez. Ama bir hücrenin oluşması için kendinden bir önceki hücrenin bölüşüp onu oluşturması gerekiyor. Ha işte biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Bir hücrenin oluşum sürecinde kendinden önceki hücrenin bölünmesi gerekmektedir diyoruz. Devam ediyorum. Metabolik olaylar hücre içerisinde gerçekleşir. Bakın burada bahsettiği metabolik olaylar metabolizmadır. Metabolizmanın metabolik olayları neydi? Bir arkadaşlar anabolik olaylar vardı ki fotosentez, kemosentez ve dehidrasyon. Bir de arkadaşlar katabolik olaylar vardı. Bunlar da hidroliz ve solunum gibi. Katabolik olaylar hem hücre içerisinde hem hücre dışarısında gerçekleşebiliyordu. Fakat anabolik olaylar sadece hücre içerisinde gerçekleşiyordu biliyordu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Geliyorum hücrenin yapısı. Hücreyi biz yapısına göre arkadaşlar prokaryot hücreler, yani prokaryot hücreler denildiğinde aklınıza gelecek iki kelime şu. Bu elemanın çekirdeği yok. Ökaryot hücre denildiğinde ise aklınıza gelecek iki kelime şu. Bu elemanın çekirdeği var. Bakın yapısal olarak ikiye ayırıyoruz. Prokaryot hücreler ve ökaryot hücreler. Prokaryot hücrelerde çekirdek yok. Ökaryot hücrelerde çekirdek var dedikten sonra prokaryotlar ve ökaryotların detaylı ayrımlarına giriyorum arkadaşlar. Bunları bir arada bulamazsın kanka hiçbir yerde. Yani o kadar net konuşuyorum. Bunlar sağa sola dağılmış bilgilerin toparlanmış, sizin işinize yarayacak kısımları burada endekslenmiştir. Kendimi övmek için söylemiyorum. Direkt kitabımı övüyorum yani. Şimdi arkadaşlar prokaryot hücre ile ökaryot hücrenin farklarına sırasıyla bakalım. 1. Prokaryot hücrelerde zarla çevrili bir çekirdek yoktur. Ama ökaryot hücrelerde zarla çevrili bir çekirdek bulunur. Yani prokaryot hücrelerde zarsız çekirdek de yok. Yani direkt çekirdek yok yani. Devam ediyorum. Prokaryot hücrelerde zarla çevrili organel de yoktur. Yani şimdi biz daha biraz sonra işleyeceğiz. Daha doğrusu bir sonraki gün işleyeceğiz. Nedir bu arkadaşlar? Zarla çevrili organelden kasıt nedir? Şimdi biz organelleri 3'e ayıracağız. Zarsız organeller, tek zarlı organeller ve çift zarlı organeller olmak üzere biz bunu 3'e ayıracağız. Burada zarlı organel, yani tek zarlı organel ve çift zarlı organeller bulunmuyor diyor. Ökaryotlarda ise zarla çevrili çekirdekleri, organelleri vardır. Bunlar <laughs> diğerlerini ters yazmışım, şu an fark ettim.
Bak bunu bu aşağı yazmam gerekiyormuş. Şunların ikisinin yer değişmesi lazım. Tamam, okey. Tamam ya, yavaş yavaş nazar boncuklarını artık ne yapalım fark ediyoruz. Siz de affedin, hakkınızı helal edin. Şimdi devam ediyorum. Prokaryotlarda bir DNA var sevgili arkadaşlar. Bu DNA'ları halkasal yapılıdır. Halkasal yapılı neydi? Şöyle yuvarlakımsı bir DNA arkadaşlar. Ökaryotlarda da DNA vardı. Ökaryotlardaki DNA ise sarmal yapılı bir DNA'ydı arkadaşlar. Şu şekilde çift iplikli bir DNA'ya sahipti. Devam ediyorum. Zarsız ribozom organeli bulunur. Demek ki ribozom organeli var ve bu ribozom organeli neymiş? Zarsızmış ve ökaryotlarda da ribozom organeli var. Ribozom organeli, prokaryotlarda bulunan ribozom organeli ökaryotlarda bulunan ribozom organeline göre daha küçüktür arkadaşlar. Ökaryotlardaki ise prokaryotlara göre daha büyük bir yapıdadır. Prokaryotlar sevgili arkadaşlar kemosentez yapabilir ki bence en önemli maddelerden birisi bu. Prokaryotlar kemosentez yapabilir ama ökaryotlar kemosentez yapamaz. Tekrar söylüyorum. Ökaryot hiçbir canlı kemosentez yapamaz. Tekrar edin. Ökaryot hiçbir canlı kemosentez yapamaz. Kemosentezi sadece prokaryot canlılar yapabilir. DNA'larında prokaryotların histon proteini yok. Tabi arkeler hariç diye belirttim burada. Ökaryotların DNA'larında ise histon proteini biliniyor. Proteinle sarılı. Bak DNA'nın yapısında protein bulunur demiyorum. DNA'nın arkadaşlar çevresini bir protein sarar. Bir süre sonra biz buna histon protein diyoruz. Peki prokaryot hücreli canlılar kim? Bakteriler ve arkeler prokaryot hücrelilerdir. Protista, mantar, hayvan ve bitki. Bunlar ise arkadaşlar ökaryot hücreli canlılardır. Şimdi öncelikle ben size bir de şöyle bir sıralama yapmak istiyorum. Bakın biraz önce de söyledik işte bakteri vardı, arke vardı, protista vardı. Belki daha önceki anlatımda yapmışımdır ama olsun. Protista vardı, mantar vardı, bitki vardı, bir de hayvan vardı. Şöyle şunu bir yana kaydırayım. Bunu hep hesaplayamıyorum. Şöyle kaydırdım. Sonra bir de ne vardı arkadaşlar? Hayvan hücreleri vardı. Buraya kadar tamam mısınız? Şimdi bakteriler ve arkeler kesinlikle prokaryottur. Protistalar, mantarlar, bitkiler ve hayvanlar ise ökaryottur. Buraya kadar okey. Sonra bakın bakteri, arke ve protistanın bir kısmı tek hücrelidir. Protistanın bir kısmı mantar, bitki ve hayvan ise arkadaşlar çok hücrelidir. Sadece bir de mantarın içinde bir tane istisna, bir tane sadece tek hücreli var. Onun dışında hepsi arkadaşlar çok hücrelidir diyoruz. Bu kısımları da unutmamanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi bizim detaylı olarak işte bu organelleri görmemiz için prokaryota bakmamıza gerek yok. Prokaryotta zaten bir şey yok. Sitoplazma, ribozom, aha bitti. Ama ökaryotlarda arkadaşlar hücreyi biz 3 tane bölümde inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi çekirdek ki bu derste bitireceğiz çekirdeği. Sitoplazma ve organeller ki sitoplazma ve organelleri biraz uzatacağım arkadaşlar. Çünkü organelleri parçaladım. Zarsız olanlar, tek zarlı olanlar ve çift zarlı olanlar olarak parçaladım konu anlatımını. Burası 2 ve bir de hücre zarı. Hücre zarını ve hücre zarında madde geçişlerini göreceğiz. Ben bunları da size parçaladım arkadaşlar. Yani durup da birdenbire size hem difüzyonu hem ozmozu vermedim. Difüzyonu bir videoda anlattım, ozmozu bir videoda anlattım. Parçadan bütüne gitmek benim için her zaman daha mantıklı. Dedikten sonra 3 bölümde olan ilk bölümümüz yani çekirdekle başlıyorum. Şimdi çekirdek yani bazı yerlerde nükleus olarak da karşınıza muhakkak çıkacaktır arkadaşlar. Çekirdek hücrenin kalıtım ve yönetim merkezidir. Kalıtım ve yönetim merkezinin bel kemiğini zaten DNA yani deoksiribonükleik asit oluşturuyor. Prokaryotlarda çekirdek bulunmaz arkadaşlar. Şimdi tekrar söylüyorum. Prokaryotlarda çekirdek bulunmaz. Sadece ökaryotlarda bulunur. Yönetim için prokaryotlarda bu işi sadece DNA yapar. Ama DNA bu olayı prokaryotlarda sitoplazmada yapar. Çünkü prokaryotlarda çekirdek olmadığı için yönetim materyali sitoplazmanın içerisinde bulunur. Devam ediyorum. Bazı hücrelerde çekirdek sonradan kaybolabilir. Neden? Olgunlaşma süreci vardır. Buna da olgun al yuvarlar diyoruz. Peki hoca, olgun al yuvarlar neden çekirdeklerini kaybediyorlar? Olgun al yuvarların çekirdeklerini kaybetmelerinin sebebini şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Oksijen taşıma kapasitelerini artırmak için çekirdeklerini ve organellerini bir süre sonra kaybederler arkadaşlar. Devam ediyoruz. Hücreler genelde bir çekirdek bulunur hücrelerde, doğru, ama bunun için bazı istisnalar var. Yani birden fazla çekirdeği olan hücrelerde tabii ki de bulunabiliyor. Mesela paramesyum arkadaşlar iki tane çekirdek bulundurur. Birine küçük çekirdek diyoruz, birine büyük çekirdek diyoruz. Küçük çekirdek eşeyli üremeyi yönetiyor, büyük çekirdek hücrenin metabolik olaylarını yönetiyor gibi. Karaciğerde birden fazla çekirdek bulunur. Zaten diploid kromozomlu vücut organıdır karaciğer. Çizgili kaslarda iki çekirdek bulunur arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Çekirdeği de biz kendi içerisinde 4 bölümde inceleyeceğiz. 1. Çekirdek zarına bakacağız. 2. Çekirdek sıvısına bakacağız. 3. Çekirdekçiye bakacağız ve 4. Kalıtım materyali yani kromatin ve kromozom. Ben size söyleyeyim, mesela çekirdek zarını sürekli sorularda karşılaştırmasını hücre zarıyla muhatap olurken görebilirsiniz.
Çekirdek sıvısını sevgili arkadaşlar sürekli karşılaştırma olarak sitoplazmayla karşılaştırmalı sorularını görebilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Şöyle şurayı bir yakınlaştırmak istiyorum arkadaşlar. Bakın şu gördüğünüz mavi kısım çekirdek sıvısı zaten. Çekirdek sıvısından sonra bir de çekirdek, bu arada onu da söyleyeyim. Çekirdek iki katlı bir zar sistemine sahiptir, unutmayın. Çekirdekçik var bakın hemen şöyle şu ortada. Çekirdekçikten sonra porlar var. Bu porlardan arkadaşlar madde geçişi falan filan gerçekleşiyor. İşte mRNA, tRNA, rRNA dışarıya çıkıyor. İç zar ve dış zar olmak üzere biraz önce de söyledim. İki katlı bir zar. Zart ne ya? Zart ne abi ya? İki <laughs> katlı bir zar sistemi bulunuyor arkadaşlar. Dedikten sonra şimdi sayfamızı tekrardan eski haline çevirip devam edelim. Şimdi çekirdek zarı. Çekirdek zarı çekirdek sıvısı ve sitoplazmayı ayırır. Şimdi şurayı bir, hatta şöyle yapalım. Şunu bir hücrenin tamamı olarak düşünürseniz şu arkadaş çekirdek. Bakın şurası neresi? Sitoplazma. İşte bakın çekirdek sıvısıyla sitoplazma arasındaki görevi üstleniyor çekirdek zarı. Hücre bölünürken çekirdek zarı bir süre olsun kayboluyor. Çekirdek zarı, çekirdekçik ve granüllü endoplazmik retikulum bir süre kaybolurlar. Ve kaybolduktan sonra tabii tekrar telofaz evresine geri geliyorlar ama bir süreliğine arkadaşlar kayboluyorlar. Devam ediyorum. Çekirdek zarı üzerinde açılıp kapanabilen bir sisteme sahip olan porlar bulunur ve bu porlardan RNA, ATP, ribozomun alt birimleri gibi büyük moleküllerin geçişi gerçekleşir. Yani ben buradan şunu çıkarabiliyorum arkadaşlar. Hücre zarından büyük moleküller, pardon çekirdek zarından büyük moleküller rahatlıkla giriş çıkış yapabiliyorlar. En basit ATP. Ama hücre zarında böyle bir durum yok. Hücre zarından büyük moleküller geçerken kontrollü geçiyorlar bir. ATP zaten hiç geçemiyor. Bu da 2. Geldim çekirdek sıvısına arkadaşlar. Sitoplazmadan daha yoğundur. Çünkü içerisinde işte şimdi şöyle düşünün. Sitoplazmada DNA yok. En basiti düşünecek olursak. Ama arkadaşlar çekirdek sıvısında DNA var. Otomatikman madde yoğunluğu noktasında da bakacak olursak daha yoğundur sitoplazmaya göre. Çekirdeğin içine doldurur. Ökaryot sitoplazmasında DNA bulunmazken çekirdek sıvısında bulunur. Bakın size sitoplazma ile çekirdek sıvısını karşılaştırdı ki daha ben buraya size söylemeden belirtmiştim. Hani yoğunluğunu şöyle bile karşılaştırabilirsiniz demiştim. Sitoplazmada en basiti DNA yok ama çekirdek sıvısında DNA var arkadaşlar.
Devam ediyorum. Geldim çekirdekçiye. Şimdi sevgili arkadaşlar, çekirdekçik herhangi bir zarla çevrili değildir ki bu çok önemli. Bakın çekirdeğin kendisi bir zarla çevrili fakat çekirdekçik bir zarla çevrili değil sevgili arkadaşlar. Burayı özellikle belirtiyorum. Yapısında DNA, RNA ve protein bulunur. Ribozomun alt birimlerini sentezler. Kim arkadaşım o ribozomun alt birimleri? Ribozomun iki tane alt birimi var. Birisinin adı küçük alt birim diye geçiyor arkadaşlar. Birinin adı da büyük alt birim diye geçiyor. Yani iki tane alt birime sahip sevgili arkadaşlar. Çekirdekçik boyutları hücrelerde nedir? Farklı olabilir. Tamam mı? Şimdi birinde büyük, birinde küçük olabilir. Bunda hiçbir problem yok. Protein sentezi fazla olan hücrelerde biraz daha büyüktür. Ki zaten protein sentezinin fazla olan hücrelerde büyük olması çok normal. Çünkü çılgınlar gibi ribozom lazım. Bu yüzden önemli. Daha büyük olduğunu işaret edeceğimiz hücre de zaten ökaryot hücredir değil mi? Çekirdekçik çünkü prokaryotlarda yok arkadaşlar. Prokaryotlarda çekirdekçik olmadığı için ribozom alt birimlerin üretimi sitoplazmada gerçekleşir. Bunu da ekstra olarak unutmuyoruz. Tekrar ediyorum bakın. Buralarda bulunmadığı için çekirdekçik alt birimleri de sitoplazmada sentezleniyor diyoruz. Çünkü ribozomun alt birimleri sitoplazmada sentezleniyor. Çünkü yok. Bakın tekrar diyorum çünkü yok. Bunu unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, geldik kalıtım materyaline. Şimdi kalıtım materyali denildiğinde aklınıza gelmesi gereken şey DNA'dır. DNA'yı oluşturan kimdir arkadaşlar? Kromozomdur. Kromozomu oluşturan kimdir arkadaşlar? Kromatindir. Kromatin iplikleridir. Şimdi bizim burada şunu çok iyi bilmemiz lazım arkadaşlar. DNA'lar bir araya gelip kromozomları oluşturur. Kökende kromatin ipliğe dayanır. Zaten çekirdekliğin içerisinde de kromozom, kromatin ipliği vesaire bulunur. Şimdi kromatin iplikler DNA'nın histon proteiniyle oluşturduğu yapıdır. Yani şöyle düşünün. Sizin bir DNA'nız var. Bu DNA'nız arkadaşlar histon proteini birleşiyor ve kromatin dediğimiz ipliği oluşturuyor bakın. Bu kromatin ipliklerde daha sonra işte kromozomları vesaire vesaire. Ya benim için burada önemli olan şey şurası. Kromozomun çekirdek sıvısında bulunuyor olması arkadaşlar. Ve kromatin ipliklerde kısalıp kalınlaşarak kimi oluşturacaklar? Kromozom. Kromozomlar iki kromatitli yapıya sahiptir. Yani arkadaşlar bir kromozomun içerisinde iki tane kromatit bulunur. Bunu da unutmayın. Yani aslında bu 10. sınıfta daha çok işinize yarayacak ama yine de yeri gelmişken söyleyelim. Kromozom sayılarının aynı olması, ki burası çok önemli bakın. Kromozom sayılarının aynı olması canlının aynı tür olduğunu göstermez. Örnek vereyim ben size. Mesela klasiktir arkadaşlar. Her zaman bu verilir. Moli balığı. Moli balığının kromozom sayısı 46'dır.
İnsana geliyorum şimdi bakın. İnsanın da kromozom sayısı arkadaşlar 46'dır. Bunlar aynı tür mü? Değiller. O yüzden iki canlının kromozom sayısı aynıysa bunlar aynı türdür diyemezsiniz. Ya da olaya farklı bir perspektiften bakacak olursak kromozom sayısı fazla olan bir canlı arkadaşlar daha gelişmiş olduğunu da göstermez. Örnek verelim ki vermişiz. Bakın eğrelti otu 500 kromozoma sahiptir. İnsan 46 kromozoma sahiptir ama insan eğrelti otuna göre daha gelişmiştir. Yani kromozom sayısının fazla olması gelişmişlik düzeyini belirtmez sevgili arkadaşlar. Ödeve geldim şimdi. Ödeve gelince de arkadaşlar burası zaten bizim ikinci ünitemizin ilk konusuydu. İkinci ünitemizin ilk konusu olduğu için bakın yaşam bilimi biyolojiden her konu başlığından bir test çözmenizi istiyorum. Testiniz yoksa da kazanım testlerinden çözebilirsiniz. Yani bu hafta karbonhidratlardan bir test, yağlardan bir test, proteinlerden bir test, enzimlerden bir test, vitaminlerden bir test, işte ne bileyim hormondan, ATP'den, DNA, RNA'dan bir test şeklinde ilerlemenizi istiyorum arkadaşlar. Dedikten sonra böylece konunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen arkadaşlar yorumlara eleştirileriniz olumlu ya da olumsuz benim için hiç önemli değil. Olumlu ya da olumsuz bütün eleştirilerinizi bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Bizim orada buluşalım gibi oldu. Abone olmayı, beğenmeyi ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki kısımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yağmur Hoca ile ve Biyosentezle kalın arkadaşlar.